Selçuk bu. Bizi aramaya çıkmışlar.
Bizi değil, seni aramaya gelmiştir onlar. Babacığım, iyi misin? Ağrın var mı?
İyiyim kızım, merak etme.
Yıllar geçti be Zeynep.
Öyle oldu.
Birincilikle bitirmişsin, tebrik ederim.
Sağ ol.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun Selçuk Bey oğlum?
Biliyorum Zülfikar amca. E ama oluyor mu böyle Zülfikar amca? Ne konuştuk biz sizle? Sen tahlillerini de yaptırmadın değil mi?
Ne tahlili?
İhtiyarlık tahlili kızım. İlla mühür basacaklar.
Nasıl yani Selçuk?
Yok bir şey ya. Ee, e, bana müsaade, ben sonra uğrarım yine. Hadi geçmiş olsun Zülfikar amca.
Çok teşekkür ederim Selçuk, her şey için.
Allah razı olsun oğlum. Hakikaten Hızır gibi yetiştin.
Rica ederim, ben ne yaptım ki? Her şeyi Gökhan yapmış zaten.
Gerçekten Gökhan olmasaydı babamı hayatta bulamazdım.
Neyse. Hadi bana müsaade. Geçmiş olsun Zülfikar amca.
Ha Selçuk, bunu da Gökhan'a verebilir misin?
Tabii.
Zeynep.
Tekrar teşekkür ederiz Selçuk.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Efendim babacığım.
Bu bana bir çorba kaynatıver.
Bol acılı baharatlı olsun mu babacığım?
Senin elinden olsun da nasıl olursa olsun kızım.
Sen... Gökhan?
Zeynep?
Hay Allah.
Şu ilaçları veren de alıversin Ahmet. Bana bak. Sen de fazla ortalarda gezme kız. Ali Hikmet Bey barut gibi zaten.
Değişen bir şey yok yani.
At yüzünden at. Senin yüzünden.
Biliyorum. Gökhan atını çalmış.
Onun atını çalsan gene iyi. Dağdan gelirken bir at getirmiş. Herhalde geline. Onun atını kaçırmışsın sen.
Hangi gelin? Aa, Selçuk evlendi mi?
Gökhan nişanlısına hediye diye dağdan bulup getirivermiş o atı.
Ha, Gökhan Bey ne zaman nişanlandı?
Aa, evleneceklermiş Fatma dedi. Kız da dün gece yemekte ilan edivermiş herkese.
Allah Allah. Gökhan Bey kim, evlenmek kim?
Tamam Banucuğum. Ben de yorgundum zaten. Akşam yemekte görüşürüz. Tamam.
Baba,
Ha canım.
ben birazcık hava alacağım.
Ne oldu kızım? Gülizar canını sıkacak bir şey mi söyledi yoksa?
Yo, yok bir şey. Biraz yürüyeceğim sadece.
E, iyi hadi.
Zeynep? Ee, baban nasıl?
İyi. Sadece biraz dinlenmesi gerekiyormuş.
Sen nasılsın peki?
Ben, ben gidiyorum. Yani babam da artık daha iyi nasıl olsa.
Nasıl yani? Bu akşam mı gidiyorsun?
Evet.
Fularım bende kalmış. Geri vermeyeceğim. Madem gidiyorsun, bu da senden bana hatıra kalsın.
Zeynep.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ne oldu?
Gündüz konuşamadık doğru düzgün.
Selçuk ben gidiyorum. Daha uçak bileti falan da bakmadım.
Anlıyorum ama benim sana babanla ilgili söylemek istediğim bir şey var.
Babamla mı ilgili?
Şöyle oturalım biraz.
Selçuk, beni korkutuyorsun.
Ee, geçelim mi şöyle? Hmm. Zeynep, Zülfikar amca bundan bir ay evvel bir kalp krizi geçirdi.
Ne? Selçuk sen ne diyorsun? Benim niye haberim yok bundan?
Ya kimsenin haberi yok. Bana bile yemin ettirdi vallahi.
Selçuk nasıl söylemezsiniz bana bunu? O Gülizar'ı öldüreceğim.
Zeynep, o da bilmiyor vallahi. Bir tek dayımla benim haberim var.
Nasıl yani? Ali Hikmet bunu biliyor muydu? Bunu biliyordu ve babamı bile bile dağa gönderdi ve göz göre göre ölüme terk etti yani öyle mi?
Zeynep.
Bırak beni Selçuk!
Zeynep sakin ol.
Neredesin? Çık karşıma! Ali Hikmet! Hiçbir yere gitmiyorum ben. Nerede o Ali Hikmet zalimi? Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen?
Sen ne terbiyesiz, küstah bir kızsın.
Anne. Zeynep ne oluyor?
Nerede o Ali Hikmet? Çıksın karşıma!
Buradayım. Ne istiyorsun lan sen? Ne istiyorsun? Selçuk çekil!
Sakın Gökhan, lütfen sakın.
Gebertirim lan seni. Öldürürüm. Ne diyorsun? Ulan öldürürüm seni.
Baba.
Zeynep, Zeynep yürü. Yürü Zeynep.
Baba ne olur bırak.
Allah'ın aşkına yürü.
Baba bırak diyorum.
Yürü diyorum.
Zeynep!
Şu adamın haline bir bakar mısın? Hadi babanı eve götürelim. Hadi Zeynep.
Hadi canım.
Hadi. Zeynep hadi.
Hadi canım.
Lütfen Zeynep. Hadi.
Hadi oğlum.
Banu, çantamı al da eve gidelim kızım biz.
Aa, yok. Lütfen içeri buyurun, devam edelim.
Sevinç Hanım, hakikaten gitmemiz daha uygun olacak.
Bakın yani Ali Hikmet Bey de çok kırılır. Israr ediyorum.
Herkes sofraya.
Selçuk, Selçuk. Sakın ha. Dayının huyunu bilmiyor mu? Ne olduysa oldu, unut oğlum. Hadi oğlum, hadi Selçuk.
Ne hakkı var ya? Ne hakkı var buna? Suskun kalacağımı mı sandı?
Zeynep bir dur ya. Bak babam...
Merhametsiz, vicdansız baba.
Zeynep.
Haksız mıyım? Nasıl bana böyle davranır? Nasıl tokat atar ya? Ay baba.
Aman dayı. İyi misin?
İyiyim, iyiyim ben.
Gel babacığım.
Geç,
Geç babacığım, geç. Geç.
Otur. Yürü gidiyoruz.
Ne arıyorsun burada? Çık dışarı.
Asıl sen ne arıyorsun burada Selçuk? Yürü gidiyoruz.
Hele bir dur kardeş.
Sen karışma birader. Hadi Selçuk.
Arkadaş çocuk değil herhalde. Nerede durup nerede kalkacağına kendi karar verebilir.
Birader, bence sen bizim işimize karışma. Otur ne halt ediyorsan et. Oyununu oyna, tamam mı? Hadi. Hadi kuzen.
Kardeş, neye karışacağımı öğretme bana. Var git yoluna. Elimden bir kaza çıkmasın. Benim mekanıma giren benden izin almadan çıkamaz.
Kuzen.
Kımıldamayın lan! Kımıldamayın! At lan bıçağı! At! Yaklaşmayın, vallahi sıkarım ha! Yakarım, yeminle sıkarım bak! Bıçağa dikkat et, gelme oğlum, vallahi sıkarım bak ha! Gelmeyin! Bırak lan bıçağı! Allah! Yaklaşmayın, vallahi ateş ederim. Yaklaşmayın bak! Oğlum vallahi vururum bak. Çekil.
Önce şunu bir alalım.
Neyse. Seni çiğnemeyelim değil mi? Hani sen izin vermeden çıkamıyormuşuz ya. Çıkabilir miyiz? Kardeş. Ha?
Gökhan tapu var tapu. Cebinde tapu var. Çekil lan. Çekil vallahi sıkarım bak ha. Çekilin. Geç. Kaç. Geç bu tarafa. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Allahsızlar.
Zülfikar diyorum.
Üstüme gelme beyim.
Gelirsem ne olurmuş?
Üstüme gelme bak. Yoksa...
Yoksa ne? Görelim bakalım. Ne varmış o vaziyette? Buyur Şükrü.
Uyuyor muydunuz?
Yok ayaktayım. Hayırdır?
Çok gecikiyoruz Ali Hikmet Bey. Sen bu altın madeni işinden vazgeçtiysen söyle ben de bileyim.
Ne diyorsun sen ya? Vazgeçecek olsam o kadar parayı eline verir miyim senin?
Para mara gelmedi ki bana. Kaç gündür bekliyorum. Yeğenin önce aradı beni. Bana parayı getireceğim dedi. Pazartesi getireceğim dedi. Sonra habire atlatıyor, habire atlatıyor. Sen almayacaksan başka kişiler var.
Selçuk!
Kuzen sen ne yapıyorsun? Biz seninle ne konuştuk? Sen bana ne söz verdin? Hani bu işlerden uzak duracaktın, o kağıtları elini sürmeyecektin sen? Oğlum konuşsana. Niye susuyorsun? Evin tapusuyla masaya oturmak ne demek? Senin başka bir derdin var da bana mı söylemiyorsun?
Ya var mı üstüme yeter ya.
Abi yapma. Abi kurban olayım ya.
Allah'ın cezası seni! Gebertirim lan seni! Gebertirim!
Baba ne yapıyorsun ya?
Lan gebertirim lan seni!
Ben sana güvendim. İşimi emanet ettim. Paramı emanet ettim. Nerede lan paralar? Yedin değil mi paraları? Söyle!
Selçuk yürü oğlum.
Çalındı dayı paralar. Anladın mı? Çalındı.
Çaldılar mı? Gebertirim ulan seni! Gebertirim!
Abi, abi, abi.
Gebertirim!
Baba tamam dur ya. Allah'ın aşkına bir dur.
Çalmışlarmış. Yedim ben de. Sen beni aptal yerine mi koyuyorsun lan? Yedin değil mi paraları? Yedim de! Kumara çöktüm de! Erkek ol lan bir kere! Erkek ol!
Ha kumara çöktüm. Senin oğlun da geldi beni kurtardı. Oldu mu?
Ulan seni var ya! Seni var ya! Öldürürüm lan seni! Gebertirim! Seni var ya! Seni var ya! Öldürürüm lan seni! Gebertirim!
Baba bir dur Allah aşkına bir dur ya. Çaldırmış işte.
Ne çaldırması lan? Yemiş işte parayı, yemiş!
Ne parası baba?
İş parası. Gideceği yere gitmemiş. Herif telefon etti, götürmemiş.
Baba ne işi bu? Sen bana bir anlatsana bunu.
Yürüyün evinize. Yürüyün lan!
Bankadan kredi alabilmek için faktöringe gitmesi gereken para.
Ne kadar?
Çok para.
Tamam. Hallederiz. Yarın bankaya gideriz, çekeriz. Gerekirse vadeleri bozarız.
Öyle değil o iş. Taze para bu, taze para. Vadeleri bozarmışız. Sen beni enayi mi sanıyorsun? Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
Baba tamam artık bir dur ya. Adam çaldırdım diyor. Oynasa oynadım der herhalde.
Çalmış ya da çaldırmış. Ben onu bunu anlamam. Bana bak. Yarın o parayı buraya bulup getirmezsen gerisini sen düşün.
Abi o kadar parayı nasıl bulacak bir günde?
İş yapıyoruz burada Nedret, iş. Ne halt edip yediyse oğlun o parayı öyle bulup getirecek.
Tamam ama ben halledeceğim, gel.
Neyi halledeceksin lan? Neyi halledeceksin? Çocuk oyuncağı mı bu? Bir gecede nereden bulacaksın o kadar parayı? Bulunur mu bir gecede o kadar para?
Bulunur. Bulacağım baba. Gerekirse atlarımı satarım.
Atlarını mı satacaksın? Yazık. Değer mi lan bunun için? Yazık.
Zeynep!
Selçuk, çok korkuttun beni.
Merak ettim seni.
Selçuk Allah aşkına git başımdan.
Zeynep. Bak ben de Ali Hikmet'in zulmünden nasibimi almadım. Bana yapılanları biliyorsun.
Önce olanlardan sonra konuşacak bir şey yok.
Zeynep. Ya bin şu arabaya götürelim seni bir otele yerleştirelim. Baban da çok üzülecek sonra.
O iyi mi?
İyi, sen onu dert etme. Hadi. Zeynep. Bak ben de çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı.
Keşke. Ne yapıyorsun?
Zeynep! İyi misin?
Yeter artık. İkiniz de gidin başımdan.
Zeynep gecenin bir vakti nereye gideceksin?
Sana ne?
Çocuk gibi davranıyorsun. Hadi bin şu arabaya.
Bilmeyeceğim.
Zeynep, gecenin bir vakti oldu.
Gitmeyeceğim ben oraya, geri dönmeyeceğim çiftliğe.
Tamam, çiftliğe gitmeyelim. Seni bağ evine götürürüm. Orada kalırsın bu gece. Yarın ne istiyorsan yaparsın Zeynep, anlaştık mı? Zeynep, lütfen bak gece gece üzme beni. Hadi. Hadi Zeynep. Hadi. Hadi. Sen de eve kuzen, hadi görüşürüz.